Görüntüler on iki saatlik süreyi kapsıyor. NASA'nın iki bin on bir yılında uzaya gönderdiği Curiosity uzay aracı on iki yıldan fazla süredir Mars'ta keşif yapıyor. Ortaya çıkan son bilgilere göre şirket, uzayda bir günü merak eden kişilerin merakını giderecek bir paylaşımda bulundu. Uzay Ajansı Curiosity aracının Mars'ta geçirdiği bir günün yer aldığı video paylaştı. Bu video ise sekiz Kasım iki bin yirmi üçte çekildi. Tüm görüntüler ise Jet İtki Laboratuvarı'nda yer alan ekip tarafından kısa süreli videolarla bir araya getirildi. Bu görüntüler ise Hazcam adı verilen ön ve arka kameralarla çekiliyor. Normalde Mars yüzeyinde kameraların gezmesi zorlu oluyor. Ancak bu kameralar kaya gibi engellerin olduğu yüzeylerde daha kolay gezmesini sağlayan bir tasarıma sahip. Söz konusu görüntüler sıfır beş on yedi otuz saatleri arasındaki süreyi içeriyor. Ön kameradaki görüntüler Gediz Vadisi adlı vadiyi gösterirken arka kamera Sharp Dağı'nın yamaçlarını gösteriyor. Öte yandan Mars'taki kayaları da görmek mümkün. Peki, siz Mars bir gün video paylaşımları hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın.